Tayland haftalardır su taşkınlarıyla boğuşurken korkulan oldu ve başkent Bangkok sel sularına teslim oldu. Başbakan Yingluck Shinawatra kentin boşaltılmasını isterken otoyolların sular altında kalmasından dolayı büyük zorluk yaşanıyor. Güneydoğu Asya'nın önemli kentlerinden dokuz milyon nüfuslu Bangkok'ta her şey durmuş durumda.
เออมันเราก็ดูว่ามันผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วพอ ผ่านไปอาทิตย์ หนึ่งปุ๊บ สถานการณ์น่า จะเลวร้ายที่สุด มันน่าจะดี ขึ้นน้ำ น่าจะลง บ้างแต่กลับไม่ ลงพอ กลับ ไม่ลงเรา ขึ้นไป เรื่อยๆปุ๊บเออ ว่าจะเ ดี๋ยวก็ต้อง ขึ้นอีกแน่นอนเลยแล้ วจะมี ข่าวจะมาอีกเราก็เลย สละดี กว่า
Suyun şehre girişine engel olmaya çalıştığımız bu bir hafta içinde durumun daha iyi olması gerekiyordu ama olmadı. Su seviyesi yükselmeye devam etti ve haberlerde suyun daha hızlı yükseleceğini söylediler. Suların havaalanlarını etkilemesi ve karayollarındaki durum nedeniyle halk tren istasyonlarına akın etti. Şehirden kaçmak isteyenlerse ülkenin güney ve doğu bölgelerini tercih ederken bir kısmı ise evlerini terk etmeye yanaşmayarak kum torbalarıyla önlem almaya çalışıyor. Bununla birlikte halk marketlere hücum ederken pirinç ve yumurta stoklarında büyük sıkıntı yaşandığı gelen bilgiler arasında. Ülkede Temmuz ayından bu yana etkili olan son elli yılın en büyük sel felaketinde şimdiye kadar üç yüz altmış altı kişinin hayatını kaybettiği bildirildi.